Evet arkadaşlar, sona doğru yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Bunu örerken size söyleyebileceğim püf noktalar var. Özellikle ip seçiminiz arkadaşlar. İp seçiminizin yumuşak olmasına özen gösterin. İkisinin arasındaki farkı yan yana koyduğum zaman da anlayacaksınız. Bu lüks örse kadife ile örüldü ve bu ipi ben çok sevdim. Yumuşacık ve örmesi çok zevkli bir ip. Bunun gibi yine Himalaya, şu an çim saç yaptığım bu ipte etrofil yonca baby kadife, bununla da örebilirsiniz. O da çok yumuşak bir ip. Size tavsiye edebileceğim ipler bunlar arkadaşlar. Bu yine etrofil. Bunda ayaz kullandım. Ayaz ve kar topu özellikle çok sert, yani oyuncak örmekte çok zorlanırsınız. Bakın kafasında falan bile, yani ondan çok büyük oldu. Çünkü ip çok kalın. Kalın olduğu için de kalın ve sert. Oyuncak biraz büyük oldu ve sert oldu. Ve üzerine işlediğimiz şeyler bile yetmedi ve 200 gramdan fazla, hatta neredeyse 250 grama yakın ip kullanmak zorunda kaldım. O yüzden ip seçimine mutlaka dikkat edin. Sert ve çok aşırı kalın ipleri tercih etmeyin. Gelelim kulak yapımına. Kulaktan ikişer adet bu şekilde yapacağız. Ama aynı tariften 4 parça öreceğiz arkadaşlar. Ben pembe kullandım içine. Siz ten rengi kullanabilirsiniz veya işte ne bileyim istediğiniz erkek çocuğuna yapıyorsanız mavi kullanabilirsiniz içine. İstediğiniz renk tonunu kullanabilirsiniz. Şimdi yine normal vücut rengimle başlıyorum. Zincir çekerek başlayacağım arkadaşlar. Yine 3 zincir çekeceğim. İlk yaptığımı saymıyorum yine. 1, 2 ve 3. Şimdi ikincisine geri dönüyorum, batıyorum. Bir tane tek batıyorum. Bir tane artırıyorum. Şu şekilde. Evet. Sıra başlarında bir zincir çekiyorum, geri dönüyorum. Geri döndüm. Şimdi ilk ilmeğimin içerisine bir kez artırıyorum. Bir tane tek batıyorum. Sondakine yine artırma yapıyorum. Batamadım. Evet, şimdi battım. Bir tane artırma yapıyorum. Yine bir zincirimi çekiyorum ve dönüyorum. Şimdi bu sıramı hiç artırma eksiltme yapmadan örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5.
Bir sıra daha yine bir zincir çekip dönüyorum. Bir sıra daha örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Yine bir zincir çekiyorum. Şimdi bir artırma yapıyorum sıra başında. Çift battım yani. 1, 2, 3 tane tek battım. Yine sondakine çift batıyorum. Bir zincir çekip geri dönüyorum arkadaşlar. Şimdi iki sıra düz öreceğim. Hiç artırmadan 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bir sıra daha örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir zincir çekiyorum. Şimdi ilk ilmeğimin içerisine bir tane çift batıyorum. Geriye kalan 6 tane sık iğnemi düz bir şekilde örüyorum. Sıra sonunda yine bir zincir çekip dönüyorum. Yine sıra başında bir tane çift batıyorum. 7 tek sık iğnemi de tek olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Bunu da ördük. Bir zincir çektim. Yine sıra başında bir tane çift batıyorum. 8 tane tek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şimdi 6 sıra hiç artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde 10 sık iğne örüyorum. 6 sıra. Evet, şimdi 6 sıra düz bir şekilde ördüm. Yine bir zincirimi çekiyorum. Dönüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tek, 1 eksilt. Eksiltmeleri şöyle blue olarak yaparsanız zorlanmazsınız. Yani arka ilmekleri alarak eksilttim. Bir zincir çektim. Döndüm.
1 2 3 4 5 6 7. 7 tek bir eksilt yapıyorum burada. Yani sıra sonlarında birer eksiltme yaptım. Bir zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8. Şimdi ipimi kesmiyorum. Bunu burada ayrı bir parça olarak bırakıyorum. Şimdi içinde kullanacağım renkle aynı bu tarifle tekrar örüyorum. Aynı örgüyü örüyorum ve ipi bunda kesiyorum arkadaşlar. Çünkü bununla birlikte içinden üstünden öreceğiz. Evet, farklı bir renkle aynı az önceki ördüğüm tarifle bir tane de iç kulak örüyoruz. Siz aynı kalınlıktaki bir kadife iple yapıyorsanız bu 6 sıra ördüğüm sırayı bir sıra eksik örebilirsiniz içine böyle denk gelmesi için. Şimdi bunu birleştireceğiz. Tam bu bitirdiğimiz noktadan bunun da tam karşı noktasına batarak bu şekilde bakın. İlmekler eşit olacak şekilde birleştiriyorum. Köşe dönme kısımlarında birkaç kez batacağım. Onu göz kararı bile ayarlayabilirsiniz şu geçiş noktalarında. Düz olan noktalarda birer kez giriyoruz. Aynı yere batıyoruz. Şimdi köşesine geliyorum. Burada dönüşü kolaylaştırmak için köşe kısmına bir kez daha batıyorum. Yani iki kez batmış oluyorum. Sonra yan kısımdan devam. Şuradaki ilmek altta kalmış. Onu da düzeltelim.
Bu kenardaki batmaları da tamamen göz kararı birleştiriyoruz. Aralıklı bir şekilde. Köşe noktalarına şöyle iki kez batıyorum. Şu uç noktaya da aynı şekilde, yani aynı yere iki kez batmış oluyorum. Uç noktasına o şekilde batacağım. Şu ipimiz de içeride kalacak şekilde. Yine iki kez batalım. Evet, bakın uç noktamızı şuradaki gibi dönmüş olduk. Şimdi sıramızın yan tarafından yine devam edip sıramı sonuna kadar tamamlıyorum. Kulaklarımız hazır. Şimdi kulaklarımızın dikişine geçelim arkadaşlar. Normalde bu iple dikiyorum ben. Hem bunu da dikmiş olmak için sizlere de göstereceğim. Şöyle uç kısmını iğnemizden geçirdik mi işlem tamamdır. Bunu çok dikkatli dikmelisiniz. Yani hafif bir şey olduğu zaman sonrasında geri dönüşü yok maalesef. Şimdi daha sonrasında yine diğer iple dikiş yapacağım arkadaşlar. Gözümüzün şu bittiği hizadan 1, 2, şöyle 2, 3 sıra. Yani şu saçımızın bittiği yerde 1, 2, 3. sıra. 3. sıradan şuradan şöyle göstereyim. Bittiği yer değil, 1, 2, 3. Şuradan da göz hizasından da 1, 2, 3 tane sık iğne boşluk kalacak. Şuradan şu şekilde geçişini yapabilirsiniz kulağın.
Kulağı dikerken bir saniye şöyle sabitleyeyim oyuncağımızı. Bir kulaktan yine kafadan geçiriyorum. Dikkatli bir şekilde. Pardon. Evet. Şimdi yine bir kulaktan, bir kafadan şöyle hafiften üst sıraya geçiyorum. Bir üst sıraya. Evet. Yine bir kulaktan, bir kafadan İpimiz kalın olduğu için içeriden böyle çıkarabiliyor elyaf. Evet. Şimdi sıra sonuna kadar devam edeceğim. Şurada bir kez daha şöyle sabitleyelim. Bakın. Kulağımın dikişi hazır. Şimdi bunu buradan sabitliyorum. Diğer ipi, yani normal iple dikeceğim. Bir kez de sıkıca. Bunu içeriden bir yerden çıkalım. Evet. Aynı renk ipimi yine iğneme taktım. Şöyle, yani gözükmeyecek bir yerden tekrardan çıkıyorum. Oradan düğümleme yapacağım çünkü. Biraz ip bırakalım. Normal az önceki yaptığımız dikişin aynısını, ipimi de şuradan tutup biraz sıkılaştırıyorum. Evet.
Amaç buradaki örgüyü, dikişi sıkılaştırmak. Bu işi niye iki kez yapıyorum? Bu şekilde çok daha sağlam oluyor. Kafa dikişinde, boyun dikişinde uzun sürdüğü için maalesef bu kadar rahat dikilmiyor. Evet, son dikişi de yaptık. Şimdi buradan yine şu kulak dibine batıyorum. Karşı taraftan çıkacağım. Mesafem biraz uzak. Şuradan çıkalım. Evet. Şu an çok sağlam kulaklarımız oldu. Buradan da elyaf çıkmış. Onu içine yerleştirelim. Evet. Şimdi ipimizi sabitleyelim. Bir kez de kulağın bu tarafından son kez girip buradan aynı yerden çıkıyorum. Evet arkadaşlar, kulağımızın tekini diktik. Aynı şekilde bu kulağımızı da dikeceğiz. Bu kulaktan sonra da hortumumuzu dikeceğiz. Aynı sistem şuradaki hizadan, tam göz hizasından 1, 2, 3 tane sık iğne atlayarak şuradan başlayarak bir sırada yukarıya doğru dikip bitirelim. En sonki videomuz hortum videomuz olacak.